Give it to me like. Give it to me like.
Merhaba arkadaşlar. Motovlogcu Dayı kanalından hepinize selamlar, saygılar. Bugün nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Şu su birikintinden geçmeyeyim. Evet. Arkadaşlar bugün Hayabusa kırmızı şeytanımız geldi. yirmi beşinci yıl. Bir terslik olmazsa onun kolisini açacağız arkadaşlar. Kutu açılışı. Biliyorsunuz teknoloji kanalları telefon telefon kutusu açıyor. Ya biz de ne kutusu açalım abi? Hayabusa kutusu açalım. Şimdi Hayabusa'nın kutusuna Bismillah deyip açmak için Batuhan Motor Murat abimizin yanına gidiyoruz. Ondan sonra kutumuzu açıyoruz arkadaşlar. Kırmızı şeytanın. Bu arada ee, arkadaşlar izleyenlerin yüzde sekseni abone mi değilmiş ne? Valla videolarımızı beğeniyorsanız abone olmanızı tercihen rica ederim. Ee, bu kanalımızın birinci senesi, daha ikinci, üçüncü, dördüncü senesinde ne bombalar patlatacağım. Siz canınızı sıkmayın. Şimdi Batuhan Motor'a gidiyoruz. Batuhan Motor aha da şurada. Şu Papel kebapçı var ya, o kebapçının da kebapları çok güzel ha.
Evet arkadaşlar, Batuhan Motor Murat abinin oraya geldik. İmdi, imdi, imdi. Şöyle yakından park edeyim. Evet arkadaşlar, Batuhan Motor'u bilmeyen varsa, hani tahminim yoktur ama Batuhan Motor Suzuki'nin yetkili servisi, yetkili satıcısı. Triumph, Ducati, bayağı motor da servis ve satışlarını yapıyor. Sevgi ablam var burada.
A few moments later.
Evet.
Abi çeksene şunu. Bana da pek çekiyormuş gibi gelmedi ya. Dayı, sana numara yapıyormuş gibi ha. Ateşler aldı. Gördün mü? Selam. Çekiyor mu kayıtta mı?
Ha, kayıt abi.
Tamam tamam diyorsun, hala dükkanın içine geliyorsun. Ben de salak değilim, seni görebiliyorum. Hayır.
Al abi, şunu da sana takayım. Sesin daha net çıksın.
Ha, tamam abi. Nasıl rengi ama?
Evet. Dur abi, şöyle çekeyim ben.
on iki. on iki.
Direkt mono kapak.
Hı hı.
Mono kapağı var mı abi?
Mono kapak yok. Ayrı satılıyor. Yani böyle bir...
Kaynatı.
Nerede?
Bayram yanlış söylüyorsun oğlum.
Abi o
Evet doğru. Nasıl aldım peki biliyor musun? Nasıl aldım söyleyeyim mi sana kankacığım? Gel gel. Nasıl aldım biliyor musun? Bir tane iki bin yirmi iki P C verdim. Orası çocuğun üstüne bir kuruş para vermedim.
Duanı açtık abi.
Evet.
Olsun adam yine iyi, iyi satış yapmış. Bunlar bak ne zaman? Kuyruk çok güzel. Bu arada Antalya'ya gitmişler. Çok motor var orada.
Kıbrıs'taydı.
Evet Kıbrıs'taydı. Bir dakika atlayıp gidelim ben buradan. Kendi sanki aynı boku yemiyor. Kendi sanki aynı boku yemiyor.
O da Amerikan borsasında.
Kendi aynı boku yemiyor.
Adam oraya gideceğim diyor, gideceğim.
Göçeceğim oğlum, gireceğim buradan.
Vallahi.
Vallahi.
Mono kapağı nereye şey yaptı? Heh.
Çoluğumu çocuğumu orada büyüteceğim.
Bence de gidelim. Biraz sıcak ama ben soğukken
Ben de on dokuz arayayım.
Ben size ne alayım?
Tat, tatlısız olmaz abi zaten. Bu arada hayırlı olsun abicim.
Buyur amca. Sen arabayla geldin değil mi Coşkun abi? Tamam, biz sana mono kapağı, şey kapağı verelim. Koltuğu. Sen giderken koltuğu götür, eve bırakırsın.
Egzozun üzerinde yirmi beşinci yılda yazıyor.
Zincirlerde de yazıyor ya.
Bir de Hayabusa şeyi var. Amblemi var. Yarın iki telli de senin iki telli de lazer markalama yapıp senin egzoza da yazalım.
Şey, zin, zin, zincirlerin, zincirlerin üzerinde de yazıyordu abi. Şurada.
Senin egzoza da yazdıralım abi.
<laughs> Bizimki de kaç, yirmi dördüncü yıl mı?
Ya evet.
<laughs> yirmi dört buçukuncu yıl.
Az biraz ileri alalım. Sonra karton çıkartalım. Bir, iki, gel ben tekere geçeyim.
Evet arkadaşlar.
Bu mu? Sen de, frende. Bana, sana doğru yatır, sana doğru yatır Ahmet.
Murat, Murat abi tona ton olmamış ama bak senin üzerindekiyle.
Hayırlı olsun. Ne? Hacı, alınabilecek en iyi motor aldım. Öyle diyeyim ben sana. Şaka yapmıyorum. Renge bakar mısın?
Vallahi.
Az önceki resmi paylaşma ha. Efendim Enis'im?
Gelsin adam görsün motoru.
O ne? Geçen sefer dedim onu hocam.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Enis abi.
Hı hı.
Abi bereket versin. Sağ olasın. Ha, hala burada mısın oğlum sen?
Tamam, tamam, yürü. Bakarım. Tamam. Ne? Gidiyorum. Tamam.
Hı hı.
Nuri al abi.
Sütlü Nuri al. Sütlü Nuri.
Nerede yok? Sütlü Nuri her yerde var. Güllüoğlu'nda var. O benzin istasyonunun orada. Şart. Buradan a, şeye doğru gidiyorsun. Aha.
Vallahi rengi çok güzel yapmış abi ya.
Tabii canım, buna kötü buna buna kötü diyecek adamın alnını karıştırırım.
Ben kolay kolay beğenmem ama.
Renkler, tonlar, arada bir kırmızı geçişler var ya.
Murat abi başka ne zaman geliyor abi?
Şu mesela koyu kırmızı çizgiler var ya. Bunlar bile ekstra çok hoş olmuş üzerinde. Kaliperler S yirmi iki.
Evet, yıldız kaliperler. Vallahi şu anda en iyi renk bu. Sonra benimki. <laughs>
Yok çok müthiş ya bu renk, ben bayıldım. Tasarlayabilecek, tasarlayabilecekleri en güzel rengi tasarlamışlar. K T M'nin turuncusundan çok çok daha müthiş bence.
Aynen öyle.
Yani
K T M'nin turuncusu normal bildiğim bir turuncu ya. Bu böyle böyle ateş atan bir renk.
evet. Avrupa'da nedir ha koşturuyorlar bunları.
Gazlayacağın zaman haber ver abi. Ben de çıkartayım şeyi. Beraber bir gazlayak. Belki yetişemem sana belki ama şartları zorlarım.
Canım benim.
Murat abi diğeri ne zaman geliyor abi?
Evet, bilmiyorum.
Yok var, seninkinde de var. Aynı var.
Ha var var aynen öyle. Bunu da şey yapan egzozlarda yirmi beşinci yıl, orada zincirde de yirmi beşinci yıl yazıyor.
Renk özel.
Renk özel. Şey diskleri herhalde, ha, diskleri de aynıymış gerçi ya.
Aynı aynı onlarda bir değişiklik yok.
Sadece altı, altı sarısı.
Kollarında nasıl edemiyor
Abi sen de biliyorsun
Olur mu abi benim benim bunun şeyi var ha, sakatları ha. Yönleri var.
Bilmiyorum. Şeyler birbirine bakıyor, yazılar birbirine bakıyor.
Tüm hayaller gerçek olur abi.
Şey, B. B, B'ler dışarı bakıyor. B.
Kolları fark yönler kolları.
Mesela
yirmi beşinci yıla özel buna bir Mardin cam koyabilirlermiş ya da bir Marchesini.
Abi komple, komple rengi komple, komple rengi güzel yapmışlar ya.
İtalyanlarla çalışmaz Japonlar.
elli lira fazla olsun, ne olur yani.
Diyorum sana. İtalyanlar şey, Japonlar İtalyanlara çok fazla çalışmaz. İtalyanlar Japonların ürünlerini kullanır. Yazılım sistemi, beyin, A B S.
Ya genelde içmiyoruz da şimdi danacı burada yakmış. Şimdi sana ben nasıl yok diyeyim.
Abi.
İçeride normalde sigara içmiyoruz.
Bırak şu motorun karşısında zevkini yaşayayım ya.
Yok kardeşim, teşekkür ederim, sağ olasın.
Abicim güle güle kullan. Allah tekerini düz bastırsın. Böyle hafta sonu güzel bir havada haber ver beraber.
Bu taraf kırık değil mi debriyaj?
Ya sen mono kapak takıldığındaki halini gördüğün zaman diyeceksin o zaman tamam diye.
Monokapak direkt değiştiriyor abi.
O zaman o çizgi çok farklı gözüküyor.
Direkt monokapak direkt vahşi bir şey yapıyor. Murat abi daha kaç tane gelecek yirmi beşinci yıl?
Bana mı?
Sana evet.
Gelir.
Rengi ama çok güzel ya.
Cumhur abinin egzozları söküyoruz.
Sen paradan haber.
İki tane getiriyoruz. Yazdırıyoruz ama lazerle.
Aynen lazerle. yirmi dört buçukuncu yıl.
yirmi dördüncü yıl.
Bak bizim benimki de yirmi dört buçukuncu.
Benim imzamı atalım abi, çok güzel oluyor. Benim imzam ondan daha iyi. Hayabusa denince akla ben geliyorum. Öyle mi?
Abi motoru çıkartayım mı?
Hı. Ben de gelip bayramdan falan aldım da kaçmasın.
Bayramcığım ödemeni yap hemen. A T V bile duruyor bak bak.
Önemi yok. Mirası reddetmezseniz, reddi miras. Parayı
Finito.
Bir çarpalım öyle dağıtalım.
Monokapak çok harika yapıyor makineyi.
Şimdi oldu.
Dur al gel.
Al sana çekim müziği. <laughs>
Ah be ben bunu bir atayım. Çok güzel. Aynen abi. İzalko. İsmi bu. Aynısı. Sen renk, renkler çok uygun. Deri sana bu abi. Deri.
Evet arkadaşlar, Batuhan Motor'da koli açılışımızı yaptık abi. Kutu açılışımızı. Bizim biraz kutu açılışımız böyle oldu. Şimdi kendi motorumu almaya gidiyorum abi. Şimdi diyeceksiniz ki bu adam B M W G S'e geldi. Bu Honda P C X ne alaka? Şöyle bir alaka. Ee, motoruma geldim, baktım Murat abinin bir saatlik bir işi var. Kendi motorumda ufak bir yapılması gereken bir işlem vardı. Onun için şeye bıraktım. Elçin'e bıraktım Bilgin Motor'a. Onun P C X'ini aldım abi. Tekrardan oraya geldim. Yani Batuhan Motor'a geçtim.
Scooter da rahat ama tabii ki G S'e alıştığım için. Arkadaşlar yirmi beşinci yıl ee, Hayabusa renkleriyle gerçekten güzel. Yani turuncu ama K T M'ninki gibi bir turuncu değil. Ateş eden bir turuncu. Turuncu siyah. Gerçekten çok güzel bir renk. Vallahi alan abimize hayırlı olsun. Bakalım biz de bekliyoruz şu anda. Bu benim motor değil bu. Sırayla geliyor abi. Murat abi ilk önce sana öncelik vereceğim bize ama. Ama gerçi kardeşim benimkinin rengi de güzel ya. Arkadaşlar şov yapmadan güzel, normal olması gerektiği gibi bizim kanalımıza uygun bir kutu açılışı yaptık. Açtık kutuyu. Artık dayınız scooter'da sürdü sürmedi demezsiniz. Evet, Kazım abimizin dükkana geldik. Şuraya park edeyim ben abisi. Kazım abicim görüşürüz abi. Kendine çok iyi bak. Hadi kardeşim görüşürüz, haberleşiriz. Hadi Erçin görüşürüz. Arkadaşlar tekeriniz düz bassın. Allah trafikte kötülerle, hanzolarla ve duyarsız sürücülerle karşılaştırmasın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Vallahi trafikte kaldık biz ama siz hoşça kalın, biz trafikte kalalım. Kendinize iyi bakın dostlarım.